Tolga Taşkaner 52 gün önce kaybettiği babasının duasına katılmak için Bodrum'dan İzmir'e gitmişti. Apartmandaki aidat tartışmasının ortasında buldu kendini. Ve annesini korumak isterken canından oldu.
4-5 silah sesini duyduk.
Hakaret ve tacize uğrayan annesini korumak isterken kurşunların hedefi oldu. Saldırgan komşu kaçmaya çalıştı ama polis fırsat vermedi. İzmir Buca'da aidat ödemeyen 70 yaşındaki daire sakini iddia o ki şikayetçi olan komşularına hakaret ve tacizde bulunuyordu. Mağdurlardan biri de Yıldız Taşkaner'di. Bodrum'dan ziyarete gelen oğlu bunu duyduğunda o komşuyla konuşmak istedi.
Tolga Taşkaner babasının 52'si için annesinin yanına gelmişti ancak bir süre sonra üst komşuyla aralarında bir tartışma yaşandı.
Annesini taciz ettiğini söyleniyor. Bu yüzden de tartışmaya giriyorlar.
Komşular araya girmek istedi ama 70 yaşındaki adam evinden silahını alıp namluyu aralarında çocukların da bulunduğu kalabalığın üzerine doğrulttu ve peş peşe tetiğe bastı. Tolga Taşkaner onları korumaya çalışırken kurşunların hedefi oldu.
Duyduk, beş el silah attı.
Vurulan genç bir anda yere yığıldı. Üst komşu ise elindeki tabancasıyla işte kapıdan çıkıp bu sokaktan kayıplara karıştı.
Gençler tutmaya çalıştı ama sizi de vururum diye tehdit etti.
Saldırgan komşu çok geçmeden yakalandı. Tolga Taşkaner hastaneye kaldırıldı ama kurtarılamadı. Babasının ölümünden 52 gün sonra uğradığı silahlı saldırıda can verdi.